Alimlerin abdesti bozma konusunda ittifak ettikleri bir, önden ve arkadan çıkan abdesti her türlü bozar. İkincisi ise derin uyku abdesti bozar. 3. Bir kimse kendi penisine ya da başka bir penisini ya da şehveti uyandıran bir kadının cinsel organına dokunursa bu abdesti bozar. 4. Alimlerin geneline göre bir kimsenin şehvet uyandıran yabancı bir kadına ya da kendi eşi dahi olsa şehvetli, kasıtlı bir şekilde yaklaşması aynı zamanda abdesti bozar. Hanefi mezhebine göre bedenin bedene mübalağalı bir şekilde dokunmaması dışında abdest bozulmaz. Yine Hanefi mezhebi abdesti bozan konularda bazı şeyler daha eklemişlerdir. Mesela bunlar ağız dolusu kusmak, namazda kahkaha ile gülmek ve kanın bulunduğu mekanda akması abdesti bozan görüşleri vardır kardeşler.